Halden bu hale gelirken 7 kilo verdim ama asıl yolculuğum kilo verdikten sonra başladı. Çünkü mesele sadece kilo değil, yağ oranını düşürüp vücudu şekillendirmekti. Başta klasik bir şekilde diyet yapıp bol kardiyo yaptım. Bir yandan da ağırlık kaldırmaya başladım. 60 kiloya düştüm ama fit değildim. O yüzden spor günlerimi arttırdım. Ağırlıkları düzenli olarak yükselttim. Yemekten kısmadım. Karbonat, protein veya dengeli aldım. Özellikle karbonattan kaçınmadım. Çoğu kişi korkar ama kas gelişimine protein kadar katkı sağlıyor. Gördüğünüz gibi popom da şekillendi. Tatilde bile dengeyi korudum, sağlıklı seçimler yaptım ama istediğimi de yedim. Sonrasında düz bir karın istediğime karar verdim. Çünkü popoya odaklanınca karın geri planda kalıyor. Karına odaklanınca da popo küçülüyor. Düz bir karın için kalori açığına girdim. Proteinimi yüksek tutup karbonatı düşürdüm. Karın çalıştım ve belim inceldi. O noktada şunu anladım. Rakamlar değil, aynada gördüğün sıkılık önemli. Şimdi kilomu koruyorum ama yolculuk bitmedi. Son dönemde spor ve beslenmeyi biraz salladım. Kendimi küçülmüş gibi hissediyorum. O yüzden bu kış hedefim kas kütlemi arttırıp daha şekilli ve sıkı bir vücut elde etmek. Bu süreci merak ediyorsan takipte kal.